Merhaba sevgili arkadaşlar. Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese selamlar. Sevgili 8. sınıf öğrencilerim, bugün sizlerle birlikte yazılarınıza ve deneme sınavlarınıza hazırlık soruları çözeceğiz. Hem de bu tatil sürecini değerlendirmek isteyeceğiz. Bu nedenle arkadaşlar bugün 10 tane sorumuz var bu videomuzda. Karekök ağırlıklı ve üs ağırlıklı arkadaşlar, üslü sayılar ağırlıklı. Öncelikle sevgili çocuklar, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde çok daha motivasyonlu bir şekilde video çekimlerine devam edebileceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki ondalık gösterimleri onun kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz diyor. Sevgili arkadaşlar, burada çözümleme var. Çözümleme varken biz ne yapıyorduk? Ondalıklı sayıların üstüne hem tam kısma hem de ondalık kısma üstüne onun kuvvetlerini yazıyorduk değil mi? O zaman şuraya 0, şuraya 1, yani 10 üssü 0, 10 üssü 1, buraya eksi 1, buraya eksi 2, buraya eksi 3 yazmamız gerekiyordu. O zaman yazdıktan sonra oradaki rakamla üstteki basamağı onun kuvvetini çarpıyoruz. 5 çarpı arkadaşlar 10'un birinci kuvveti artı 4 çarpı 10'un sıfırıncı kuvveti artı arkadaşlar hiçbir şey değişmiyor. Sıfırı yazsanız da olur, yazmasanız da, biz yazmayalım. 6'ya geçelim. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 sevgili arkadaşlar. Sonra 9 geliyor. 9 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu şekilde sayıyı çözümlemiş olduk. Yine aynı şekilde 10 üssü 0, 10 üssü 1, 10 üssü 2 diye yazdık arkadaşlar. Buraya da 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 diye yazdık. Gerisi bu sayıları çarpmak kalıyor olduğu basamakla. 2 ve 10 üssü 2. Arkadaşlar 2 çarpı 10 üssü 2 artı 0'ı atlayabilirsiniz ama basamakları yazarken atlamayın. Bu şekilde çözümleyerek yazarken atlayın arkadaşlar. Diğerinde atlamamaya çalışın. Çünkü yanlış olur. 8 çarpı 10 üssü 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 7 çarpı 10 üzeri eksi 3 diye de çözümlemiş olduk sevgili öğrencilerim. Evet, yandaki soruya bakalım. Yandaki soruda kareköklü ifadelerle çıkarma işlemi var. Arkadaşlar kareköklü ifadelerle toplama çıkarma yaparken kök içleri aynı olmalıdır. Ve kök içleri asla toplanmaz ve çıkarılmaz. Şimdi 128'i ne yapıyorum? Algoritma yaparak da bulabilirsiniz. Şöyle de yazabilirsiniz. Çıkan bir sayı kökten ve çıkmayan bir sayı. 25 çarpı 2.
49 çarpı 2. Şimdi 64 kaç diye çıkar arkadaşlar? 8 karekök 2 kalır. 25 kaç diye çıkar? 5 diye çıkar. 2 kalır. 49 arkadaşlar 7 diye çıkar. 2 kalır. Çıkarma işlemi. Gördüğünüz gibi kök içleri ne oldu? Eşit hale geldi sevgili çocuklar. O halde biz öndeki katsayılarla işlem yaparız. 8'den 5 çıktı. 3 artı 3. 3'ten de 7 çıktı arkadaşlar. Eksi 4 kalır. Yani şunlarla işlem yaptık. Bunlarla işlem yaptık. Kökün dışına yazdık. Karekök. Arkadaşlar ortak köküm 2 olduğu için bunu da içeri yazıyorum kök 2 olarak. Evet. Şimdi bu sorulara bakalım. Tabanlara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bir yerde 4, bir yerde 2. 3, 81. O halde sizin bunları eşit yapmanız gerekiyor. Birbirine dönüştürmeniz gerekiyor. 4, 2'nin ikinci kuvvetidir. Bir de 12. kuvvet var arkadaşlar. Üstün üstüne üstler çarpılır. O halde ne olur? 2 üssü 24 olur. Karşıda kaça eşitmiş? 2 üssü x'e. O zaman x'in burada 24 olduğu belli zaten. 81'i düzenleyelim. 81 3 üssü 4'tür arkadaşlar. Bir de y var. 4y oluyor. Yani 3 üssü 4y eşittir 3 üssü 16'ya. Şimdi 4y arkadaşlar 16 ise 1y 4'tür. X'i kaç bulduk? 24. Y'yi kaç bulduk? 4 bulduk. 24 4'ün kaç katıdır arkadaşlar? Elbette ki 6 katı olmuş olur. Evet. Yandaki sorumuza bakalım. Bu soruyla aynı mantıkta kök içleri toplama işleminde asla toplanmaz ve çıkarılmaz. Kök içleri aynı hale getirilmeli. 80 arkadaşlar 16 kere 5'tir. 125 25 kere 5'tir. Bunu karıştıran arkadaşlar algoritmayla da yapabilirler. Bu da zaten kök 5. Şimdi 16 kere 5'ten 16 kaç diye çıkar? 4 diye çıkar. 4 karekök 5 artı 5 karekök 5 bölü 4 2 diye çıkar arkadaşlar. 2 karekök 5. Şurada da önünde gizli 1 var. Bunu mutlaka koymanız lazım. 1 kök 5. O halde yapalım. 4 kök 5, 5 kök 5 daha biliyorsunuz öndeki sayılarla toplama çıkarma yapıyorduk. 9 kök ortak kök 5. 2 kök 5, 1 kök 5 daha. Toplam 3 karekök 5. Arkadaşlar kök 5'ler sadeleşir. 9 bölü 3. 9'u da 3'e bölersek kaç çıkar cevap? 3 çıkar sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir tablomuz var. Ne diyor? Aşağıdaki tabloyu tamamlayınız diyor.
Arkadaşlar bilimsel gösterimde neydi? Öndeki sayının 1 ile 10 arasında olması kuralı vardı. Şimdi 1 ile 10 arasında olması için ne yapmanız gerekir arkadaşlar? Şuraya virgülü koymanız gerekir. 1,5 yaparsınız bunu. Çarpı 10 üssü. Şimdi 1, 2 virgül buradaydı. 1 ile 5 arasına geldi. Kaç basamak geçmiş oldu? 2, 3, 4. 1'i de geçti 5 arkadaşlar. 1,5 çarpı 10 üssü 5. Ama şöyle bir durum var şimdi. Biliyorsunuz bu tarafa gittiğimizde bunlar çok küçük sayılar. Kuvvet ne oluyordu? Eksi oluyordu sevgili arkadaşlar. Şimdi 36'yı 1 ile 10 arasında yapmak için 3,6 yaparsınız. Çarpı 10 üssü. Arkadaşlar bir sayıda virgül yoksa en sağdadır. Bunu unutmayın. Kaç basamak geçmişim? 3, 6, 9, 12. Bir de 6'yı geçmişim. 13 basamak geçmişim. O halde burada buna ne diyorum? Bu da artı oluyor çünkü çok büyük bir sayı olduğu için. Evet sevgili arkadaşlar, bilimsel gösterimi de bu şekilde hatırlamış olduk. Şimdi burada bir çarpma işlemimiz var. Bir de kesir çizgisi olduğu için bölme işlemimiz var sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz köklülerle köklü sayılar çarpılır. Kökü olmayanlarla kökü olmayanlar çarpılır. Yani köksüzlerle köksüzler, köklülerle de köklüler çarpılır arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bakarsak 15 ile 2'yi çarparım. 4'ün çarpılacağı başka bir sayı yok. 4 karekök 15 ile 2'yi çarptığımda kaç gelir? 30 gelir. Bölü. 2'nin çarpılacağı köksüz bir sayı yok. 5 ile de 3'ü çarptım. 2 karekök 15. Arkadaşlar bölme işlemi de yine çarpmanın mantığındaydı. Köksüzler birbirine bölünür. Köksüz yazılır. Köklüler birbirine bölünür. Köklü yazılır arkadaşlar. Cevap 2 karekök 2 olmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki sorumuzda, şu sorumuzda arkadaşlar neyi yapıyoruz? Aşağıda verilen kareköklü sayıların hangi tam sayılar arasında, ardışık tam sayılar arasında olduğunu bulun demiş. Arkadaşlar kökten tam çıkmayan sayıları aralık bulabiliyorduk. Şimdi kök 56'yı düşünelim. Kök 56. 56'dan önce kök 49 yok mu? Kökten çıkan. 56'dan sonra da 64 var. Yani kök 49 kaç diye çıkar arkadaşlar? 7 diye çıkar. Kök 64 kaç diye çıkar? 8. O zaman kök 56 kaçla kaç arasındadır? 7 ile 8 arasındadır. 235. Arkadaşlar kök 235 kaçla kaç arasındadır? Bundan önce 225 var kökten çıkan. Bundan sonra da 256 var. Yani 15'in karesi arkadaşlar Yani 16'nın karesi. O zaman bu da kaçla kaç arasında olmuş olur? 15 ile 16 arasında olmuş olur sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzda, şuradaki sorumuzda ondalıklı sayıların karekökünü, ondalık sayıların karekökünü. Arkadaşlar bunları biz rasyonel hale getiriyorduk. Mesela bir tanesini göstereyim. 36 bölü 100 yazıyorduk. Nasıl kökten çıkarılıyordu? Sonra 36 6 diye çıkıyordu hatırlarsanız. Yüzde kaç diye çıkıyordu? 10. Yani 6 bölü 10. Hepsini benzer mantıkla rasyonel hale getirip kökten çıkardığımızda şöyle bir şey oluşur. 6 bölü 10 artı 1,44 12 bölü 10'dur. Eksi. Bu da 1 bölü 10'dur. Arkadaşlar. Sonra altta da kaç var? 169 bölü 100 yani 13 bölü 10 diye kökten çıkar. Şuradaki örnekten gittiğimiz gibi. Şimdi üstte kesirler yani rasyonel sayılarla toplamı 6, 12 daha 18, 1 çıktı. 17 bölü 10 olur arkadaşlar. Altta da 13 bölü 10 var. Birinci kesir aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir. Çarpılınca ne kalır cevap? 17 bölü 13 kalıyor sevgili öğrencilerim. Evet. Bu şekilde de ondalıklı sayıların kareköklerini hatırlamış olduk. Arkadaşlar neydi? Toplama işleminde dışarıdaki katsayılar toplanır ya da çıkarılır. İçi ortak köke yazılır. Ortak kökün bir kere kök 2. Bunu koyuyorum sonucuma. Kök 2. Arkadaşlar 6'dan 4 çıktı. Çıkarma işlemi 2. 2, 3 daha 5. Dışarıya da 5 geliyor. 5 karekök 2. İç içe kökler. Çocuklar iç içe köklerde nereden başlıyordum? En içteki kökten başlıyordum. Kökten çıkarıyorduk. İşleme devam ediyorduk. Kök 9 kaç diye çıkar arkadaşlar? 3 diye çıkar. Sonra 1 artı 3 olur. 1 artı 3 kaçtır? 4'tür. Bunun da dışında kök var. Kök 4 kaç diye çıkar? 2 diye çıkar arkadaşlar. Burayı da hallettik. Sonra 27 eksi 2 oldu bakın. 27 eksi 2 kaçtır? 25'tir. Bu da gitti. 25 arkadaşlar üstünde kök var. Kaç diye çıkıyor 25? Kökten 5 diye çıkıyor. Şu an elimde 5 kaldı. Sonra ne var arkadaşlar? 3 artı 5. 3 artı 5 kaç yapar? 8 yapar. Kök var dışında. Cevap kök 8. Yani bunu da kökten çıkarırsanız 2 kök 2 olur sevgili öğrencilerim. Şimdi şu son sorumuza bakalım. Arkadaşlar Q harfi, büyük Q harfi biliyorsunuz rasyonel sayıydı. I harfi de irrasyonel. Bazen irrasyonel sayıları Q'nun üstüne tırnak işareti koyarak da gösterebiliyorduk. Arkadaşlar pi sayısı hesaplanamayacağı için, çünkü nasıl devam ettiği karışık devam ediyor. Devirliler gibi değil. Bu biliyorsunuz irrasyonel sayıydı. Kökten çıkamayanlar da irrasyonel sayıydı. Yani arkadaşlar 1.
Pi sayısı ve pi sayısı mantığındaki sayılar, yani karışık şekilde sonsuza kadar giden sayılar. Bunlar irrasyoneldi. Bir de kök dışına tam çıkamayanlar. Yani iki grubu bilin, geri kalan her şey rasyonel. Arkadaşlar bu 6 6 6 diye devrediyor. Pi gibi değil. O zaman bunun sonucunu bulabilirim. Bu rasyonel sayı. Bu arkadaşlar bakayım, bu karışık gidiyor. O zaman bu karışık gidiyorsa buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın aynı pi mantığında bir sayı. İrrasyonel sayı. Şimdi buna bakalım. Bu da 752 752 gidiyor. Yani devirli gidiyor. Belli nasıl gittiği. Bu da rasyonel sayı. Arkadaşlar irrasyonel sayı kökten çıkamayanlar, bir de pi sayısı mantığındaki sayılar giriyor. Yani böyle karışık şekilde, devirsiz bir şekilde sonsuza kadar giden sayılar. O yüzden E'ye irrasyonel dedik. Dikkat edin. Evet sevgili öğrencilerim. Arkadaşlar kanalımıza mutlaka abone olun. Videolarımızı beğenin. Sizlere başarılar diliyorum. Sınavlarda, deneme sınavlarında, yazılarda. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.